İyi günler değerli izleyenler. Bir ekstra gündem programıyla daha karşınızdayız. Meslektaşım Kerem Akyıl'la beraber hazırladığımız programı bugün önemli bir konuğu var efendim. Deva Partisi Genel Başkanı Sayın Ali Babacan. Hoş geldiniz Ali Bey.
Hoş bulduk, teşekkürler.
Yoğun da bir programınız vardı. Bize fırsat verdiniz. Teşekkür ediyoruz.
Davetiniz
Evet.
gün boyu Eskişehir'de farklı meslek gruplarıyla, farklı kesimlerle bir araya gelme imkanımız oldu. Daha da devam edecek programımız. Gece yarısına kadar devam ediyor programımız.
Öyleymiş, evet.
Allah kolaylık versin.
Yoğun bir programımız var. Ali Bey, hemen sıcak gelişmeyle başlayalım. İsrail-İran savaşı diyeceğiz artık. Orta Doğu coğrafyası gerçekten gergin, bir ateş altında. Bu gelişmeleri siz nasıl görüyorsunuz ki 13 yıl kesintisiz bir bakanlığınız oldu. Ayrıca Dışişleri Bakanlığı yaptınız, Hazineden sorumlu Devlet Bakanlığı yaptınız. Sonuçta önemli görevlerde bulundunuz ve siz bunun siyasi okuması sizin açınızdan nasıl Türkiye'ye yansımalarını da sormuş olayım.
Son derece kaygı verici, son derece tehlikeli bir dönemden geçiyoruz. Yani onun önce bir adını koymak lazım. İsrail ile İran arasındaki gerginlik yeni değil. Yıllardır, uzun süredir devam eden bir gerginlik. Ama geçtiğimiz birkaç yıl içerisinde özellikle İsrail'in Gazze'ye yoğun bir şekilde saldırmaya başlamasından sonra Lübnan'daki gelişmelere baktığımızda, yani Lübnan'da biliyorsunuz İran'ın desteklediği bir Lübnan Hizbullah'ı var. Yani oraya dönük İsrail'in askeri operasyonları oldu. Nasrallah, İran Hizbullah'ın uzun yıllar başında olan isim bir saldırıda öldürüldü. Arkasından Şam'da Esad rejimi devrildi. Yani İran'ın desteklediği, İran'ın yıllardır çok yakın ilişkiler geliştirdiği Esad rejimi Şam'da devrildi ve yeni bir Şam yönetimi var şu an. Dolayısıyla İran'ın aslında bölgedeki ikinci kaybı Suriye'de oldu. Ve bu dönem içerisinde İsrail, İran'ın bazı askeri hedeflerine zaman zaman düzenlediği operasyonlarla hava savunma sistemini oldukça zayıflattı. Ve nihayetinde de geçtiğimiz Cuma günü başlayan saldırılarda da artık karşılıklı olarak İran'la şimdilik İsrail arasında olan bir savaşa dönmüş durumda. Burada İsrail'in nedir derdi, yani niye bunu yapıyor?
Evet.
Tabii onların bir uzun vadeli biliyorsunuz etki alanlarını, topraklarını genişletmeyle ilgili bir emelleri var, bir hayalleri var. Uzun vadede önemli konulardan bir tanesi bu, dikkat etmemiz gereken. Ama bir başka konu da İran'ın nükleer programı. Yani her ülkenin nükleer teknolojiye sahip olma ve nükleer teknolojiyi barışçıl amaçlarla kullanma hakkı var. Bu bir egemenlik hakkı. Fakat dünyada nükleer silahların çoğalmasını biz istemiyoruz. Türkiye olarak pek çok ülkede istemiyor. İran'ın elindeki bu nükleer yakıt üretme teknolojisi silah üretmeye döner mi dönmez mi? Hem bazı bölge ülkeleri bunu sorguluyor hem de İsrail'in açıkça ilan ettiği sebep bu. Yani niye saldırıyorsun İran'a? Diyorlar ki işte bir nükleer silaha dönebilir bu. Dolayısıyla biz şimdiden İran'ın bu nükleer teknoloji kapasitesini yok etmek istiyoruz. Yani işin özü bu. Önce bir tanımını, çerçeveyi koymak lazım.
Evet.
Ancak öte yandan biliyoruz ki uzun süredir devam eden bir müzakere masası var. İran'ın nükleer programı ile ilgili bir müzakere masası var. Ve dünyada nükleer enerjiyle ilgili ve nükleer silahlarla ilgili sorunların çözümü ancak diplomasiyle olur. Masada çözülür. Yani bunun silahla, savaşla çözümü örneği pek yoktur dünyada.
Dolayısıyla biz her zaman bunun müzakerelerle ve masada diplomasiyle çözülmesi gerektiğini savunduk ve bugün de öyle olmasını gerektiğini ısrarla söylüyoruz. Son zamanlardaki masa nasıl bir masaydı? Sadece Amerika ile İran'ın oturduğu bir masaydı. Benim Dışişleri Bakanlığı döneminde de bir yine masa kurulmuştu İran'ın nükleer programı ile ilgili. O masada kimler vardı? 6 ülke vardı bir tarafta. Yani Birleşmiş Milletler'in daimi üyesi olan, Güvenlik Konseyi'nin daimi üyesi olan 5 ülke.
Sanırım.
Artı Almanya 6 ülkeydi. 5+1 sistemiyle İran'la müzakere ediyorlardı. Ancak o dönemde bugünkü Alman Cumhurbaşkanı Steinmeier, bugün Dışişleri Bakanı, benden şunu rica etti. Dedi ki siz bize yardımcı olabilir misiniz? Çünkü ilerleyemiyoruz, görüşmeler tıkandı, siz yardımcı olabilir misiniz diye. Biz de kolları sıvadık, çalışmaya başladık ve hem İran'ı iyi bilen hem de diğer 6 ülkeyle ilişkileri iyi olan bir ülke olarak arabuluculuk yaptık. Ve nihayetinde o müzakereler başarıyla sonuçlandı hatırlıyorsanız.
Evet.
O zaman Başkan Obama'nın Brezilya Cumhurbaşkanı'nın da beraberce katıldıkları törenlerle bir anlaşma imzalandı ve İran'ın nükleer programı bir çerçeveye oturdu ve uluslararası gözetim denetim altına girdi. Bunu başarmıştık, bu olmuştu yani. Ve benim Dışişleri Bakanlığı döneminde Almanların bizden ricası üzerine biz bunu yapmış idik. Bugün aynı şartlarda baktığımızda sadece İran'la Amerika'nın oturup artık bu konuda anlaşma yapması mümkün değil. Yani buraya yeni bir diplomasi masası gerekiyor, yeni bir müzakere masası gerekiyor ve bu masaya tarafsız ülkelerin de artık oturması gerekiyor. En az birkaç tane tarafsız ülkenin de oturup arabulucu olarak Amerika ile İran'ın anlaşmasını sağlaması gerekiyor. İsrail'le anlaşmak çok zor. Yani İsrail'in anlaşma derdi de yok. Yani İsrail şu anda büyük bir şımarıklıkla ve vurdum duymazlıkla elindeki askeri kapasiteyi ve Amerika'nın da desteğini kullanarak mümkün olunca İran'ı vurmak istiyor şu anda. Yani onların masaya oturalım, bu işi masada çözelim diye bir derdi yok. Dolayısıyla bu iş masada çözülecekse İran'ın, Amerika'nın ve başka ülkelerin de olduğu bir masada ancak çözülmesi gerekiyor ve mutlaka diplomasiyle çözülmesi gerekiyor. Başka türlü ne olabilir? Peki diplomasiyle çözülmezse ne olabilir? Karşımızda ne tür senaryolar olabiliriz? Bu İran'la İsrail arasındaki savaş yoğunlaşabilir. Yani gittikçe her gün değil artık her saat değil her dakika karşılıklı bombaların atıldığı, karşılıklı saldırıların olduğu bir dönem olabilir. Peki daha kötüye nasıl gidebilir? İran eğer Hürmüz Boğazı'nı kapatırsa trafiğe, petrol sevkiyatını durdurursa o gerilimi artırabilir. Amerika doğrudan kendisi savaşın içerisine girerse bu sefer bu savaş bölgesel bir nitelik kazanır. İran da Amerika'nın üslerinin olduğu diğer ülkelere saldırılarda bulunabilir.
Ki Türkiye'de arasında.
Türkiye direkt açık bir hedef değil şu anda. Yani Türkiye için bu kısa ya da orta vadede önemli bir risk değil. Tabii dikkatli olmamız lazım. Her senaryoyu dikkate almamız lazım. Ama hemen bugün yarın Türkiye ile İsrail'in bir karşı karşıya gelme durumu ya da Türkiye ile İran'ın bir karşı karşıya gelme durumu olmaz. Çünkü hele hele İran'la bizim tabii 1639'da çizilmiş, Kasr-ı Şirin'de
Kasr-ı Şirin'e.
Kasr-ı Şirin.
çizilmiş bir sınırımız var. O gün bugündür bir bölgesel denge var. İsrail daha dünkü bir ülke yani. Halbuki İran medeniyeti kadim bir medeniyet.
Biz Selçuklu Osmanlı döneminden bu yana artık bu coğrafyada varlığını ortaya koymuş, sağlamlaştırmış kadim bir geleneğiz. Dolayısıyla İran'la Türkiye arasındaki bölgesel denge çok kıymetlidir. Bunun bozulmasını İran da istemez, biz de istemeyiz. Ama asıl Türkiye için uzun vadedeki risk nedir? İsrail'in bu genişlemeci politikasını Türkiye topraklarının içine taşıyacak bir çılgınlığın içerisine girmesidir. Bugün yarın bu olmaz ama uzun vadede bunu da dikkate almak zorundayız.
Sayın Başkanım, Basra Denizi'nin petrol sevkiyatına kapatılmasından bahsettiniz önce.
Hürmüz Boğazı, evet.
Şimdi İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu savaşın haftalar boyunca süreceğini açıkladı. Belli ki İran da alttan almayacak. İran gücünü kaybedip Hürmüz Boğazı'nı ve Basra Denizi'nin, Basra Körfezi'nin diğer bölgelerindeki petrol sevkiyatını vurursa bu dünyadaki petrol fiyatlarını nasıl etkiler? Türkiye'yi nasıl etkiler? Avrupa Birliği'ni nasıl etkiler? Ve Avrupa Birliği'nden yeter artık İsrail sen de fazla savaşma diye bir baskı olmasına vesile olur mu?
Hürmüz Boğazı'nın trafiğe kapatılması demek, dünya petrol sevkiyatının yaklaşık %20'sinin engellenmesi demektir. Yani dünya petrol arzının %20'sini birden durduğunuzda bu fiyatları yukarı doğru iter. Şu anda zaten biliyorsunuz 66 dolardan 74 dolara artan bir petrol fiyatı var. Brent'ten bahsediyorum.
Bizde pek etkilenmiyor. Bizimkiler hep yükseliyor.
Bizde işte bir miktar zam oldu. Pompa fiyatlarında bir miktar zam geldi ama o durmaz orada yani daha da artar.
Evet, yakın zamanda tekrar görüşürüz.
Çünkü yaklaşık bir %14-15'lik fiyat artışından bahsediyoruz. Dolayısıyla bu pompa fiyatlarına muhtemelen 1-2 etapta yansır. Ama dediğim gibi Hürmüz Boğazı'nın trafiğe kapatılması petrol fiyatlarını tekrar bir zıplatır yukarı doğru. Yani 100 doların üzerine rahatlıkla taşıyabilir.
Pandemi zamanı.
Eğer uzun bir süre kapatılırsa. Talep düştüğü için petrol fiyatları düşmüştü biliyorsunuz pandemi döneminde. Sonra tekrar talep yükselince yükseldi, 40 dolara kadar inmişti pandemi döneminde. Ama asıl bir sonraki risk yani savaşın bölgesel bir nitelik kazanması. Yani sadece İran'la İsrail arasında değil, Amerika'nın doğrudan kendisinin savaşa katılması ve İran'da buna tepki olarak başka ülkeleri de hedefi içerisine koyması, o tabii petrol fiyatlarını çok daha farklı bir noktalara götürebilir. Çünkü Hürmüz Boğazı'nın kapatılması sadece geçici olarak petrol sevkiyatının yavaşlamasıdır. Ama petrol üreten ülkelere doğrudan yapılabilecek askeri saldırılar bundan sonra üretilecek petrolün de aksaması demektir. Genel anlamda bir bölgesel istikrarın bozulmasıdır. Onun tabii sonuçları kötü olur.
Hatta Yemen'de gerillalar Aramco'ya saldırmışlardı.
Yani onun
Bayağı bir oynamıştı fiyatlar o sırada, hatırlıyorum ben. Ona benzer bir şeyden endişe ediyorsunuz yani.
Tabii zaten İsrail'in İran'ı vurmaya başladığı ilk gece hemen petrol fiyatları arttı. Bu kaçınılmaz bir şey. Risk artınca fiyatlar artıyor. Türkiye'yi ekonomik olarak en çok etkileyecek olan budur. Yani Türkiye'nin bu krizden, bu savaştan ekonomik açıdan iki kanaldan etkilenmesi muhtemeldir. Birinci kanal petrol fiyatları. Petrol fiyatları üzerinden hem ödemeler dengesi, yani cari açık üzerindeki olumsuzluk, hem de bunun enflasyon üzerindeki etkisi. Yani iki türlü etkisi olur petrol fiyatları kanalından. Bir de beklentiler kanalından Türkiye'yi etkileyebilir. Yani psikoloji bozulunca, riskler çoğalınca, beklentiler bozulunca, yani insanlar alışverişimi biraz yavaşlatayım, yatırımcılar biraz yatırımı yavaşlatayım derse ekonomi yavaşlar.
Deva geliyor.